Burada bir ses duydum. Yabani hayvanlar mı var acaba? Aman. Arkadaşlar orada bir şeyler var. Evet, sesler geliyor. Evet, merhabalar herkese. Bursa İnegöl Saadet Köyü'ndeyiz. Ee, Saadet Köyü'nde e, bir şifalı su yolu üzerindeyim şu anda. İlerlemeye devam. İleride bir tane çeşme var galiba. Su sesleri duymaya başladım. Hemen bakalım şifalı su orada mı acaba? Ortam da yani bayağı güzel. Beğendim. Çeşme var burada, evet. Çeşmeye bakalım hemen. Evet. Böbrek taşını evet. Evet, gördüğünüz gibi çeşmeye şu anda ulaştık. Evet, çeşme burası. Değerli izleyenler. Evet, Bursa İnegöl Saadet Köyü'nde, evet. Şifalı suyu bulunduğu yere ulaştım. Buralara da merak ettiğim için gideceğim. Amacım aslında çeşmeyi bulmaktı. Çeşmeyi buldum. Şöyle biraz ilerleyeyim diyorum ama burası da hep çamur içindeymiş ya. Bir şey olmaz herhalde, ilerleyeyim. Artık ilerliyoruz arkadaşlar. Şöyle ilerleyeyim, devam edeyim bakayım. Çamurlu olan tarafı atlattım. Neyse ki bir şey olmadı öyle. Ayakkabılarım ıslanmadı. Şuraları da yine merak ettiğim için bir kayda alayım dedim. Bakalım bu yollar beni hangi tarafa çıkaracak.
Galiba şurada da bir tane şifalı su varmış. Onu da yine kayda alayım. Ama tabii suyu akmıyormuş maalesef. Burada da çok az ev varmış be. Aman ağaç dalları. Hemen bakalım şuraya da. Tüh ya, suyu aksa güzel olurdu be. Ay aman. Evet, buraya da şifalı su demişler fakat hiç su yok maalesef. Evet, su akmıyor buradan. Şuraya bakayım biraz hemen. Bakalım burada bir yerler var mı acaba? E, sadece burada da bir tane mavi bir ev var. Bir de şurada bir tane mavi bir ev var. Evet, Saadet Köyü böyle arkadaşlar. Ay. Yerdeki izlere bakılırsa evet, buradan sık sık herhalde tra- traktör geçiyor olmalı. Ay. Bu arada şu anda şu anda yüksek bir seviyeye çıktığım için kulaklarımda da bir tıkanma oluyor şu anda. Burada bir ses duydum. Yabani hayvanlar mı var acaba? Aman. Hemen bir şuraya bakalım. Arkadaşlar orada bir şeyler var. Evet, sesler geliyor. Evet, neyse tamam, bir şey değilmiş. Ay. Bir an böyle korkuya kapıldım oluyor ama neyse bir şey yokmuş. Yani daha da fazla ilerlemek de tabii istemiyorum çünkü kaybolma ihtimali de var tabii. Evet, şuradan sonrasında devam etmeyeceğim evet. Buradan sonra yine aşağı ineceğim ve o bulduğum çeşmeye döneceğim.
Evet. Çıktığım yol evet böyle devam ediyor. Ben tabii daha çok devam etmeyeceğim tabii. Artık dönme zamanı, evet. Bu arada burası da hep zaten böyle ağaçlık yol. Böyle aşağıya doğru iniyor. Duyduğum üzere aşağıda bir tane ırmak olmalı. Bayağı da böyle büyük olmalı. Çünkü suyun sesini duymak mümkün buradan. Şimdi aşağı ineyim. Şimdi evet, aşağı inmeye devam edeyim hemen. Şifalı su çeşmesine doğru inmeye devam. Evet, bu evde birisi var mı bilmiyorum ama böyle bir bahçesi varmış. Evet, devam edelim. Şuraya da bakalım tabii hemen. Burada da yine tabii biraz su akıyormuş. Acaba şifalı suyun çeşmesi buna mı bağlı anlamadım. Buraya da biraz bakalım hemen. Vallahi kaynağı nereden geliyor bilmiyorum ama buradan da yine bir su akıyor. He, evet bak. Evet, buradan akan suyun evet buradan geldiğini anlamak zor değil. Hemen bir şuraya bakacağım. Acaba suyun kaynağı nereden geliyor buraya? Ay aman.
Ay. Ben şu tarafa doğru ilerlesem daha iyi olacak gibi. Fakat tabii ki yumuşak bir zemine basma, basma korkum var tabii, fazla ilerleyemiyorum. Ay. Neyse, daha fazla ilerlemeyeyim. Bence bu kadar keşif benim için son derece kafi. Aman. Evet, şimdi arkadaşlar takip edeceğiniz yolun üzerindeyim. Şimdi araçların geçmiş olduğu ana yolu da yine e, kayda alacağım. Buradan böyle yukarı çıkmaya devam edeceğim. Şurada bir tane tabela var. Biraz eğilmiş tabi. Buradan bakınca, bakınca okunmuyor. Evet, Şifalı Su isimli tabela şöyle.